Hala Burçak, Gökhan, Anıl, yani hala böyle adamlar var. Biz, biz onların yerine biz gideceğiz yani. Ben ben gerçekten de üzülüyorum abi. Ya gitmesi gereken insanlar burada duruyor ve biz onları gönderemiyoruz. Oynuyoruz, kazanamıyoruz. Kazanmalıyız abi. Bugün eksi birle de girsek kazanmalıyız. Ben
Dokunulmazlığı bu hafta gerçekten kazanmalıyız. E, çünkü az kişiyiz, altı kişi kaldık. Onlar sekiz kişi. Bizden birinin gitmesini istemiyorum. E, bugünkü dokunulmazlık oyununu kaybedersek potaya girecek isimler belli. E, çoğunluk e, Adem ve beni yazacak.
bir de çıkışta yani performansları da çıkışta Volkan'ın, Ogeday'ın iyi bir çıkış yakaladılar. Bizim de hemen onlara bir kontra cevap vermemiz lazım. Özellikle erkekler olarak.